Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, kaza namazı ile alakalı vaktinde kılamadığımız, daha sonra da kaza etmeye niyet ettiğimiz namazlarımızla alakalı mesela <clears throat> sabah namazından sonra veya ikindi namazından sonra kaza namazı kılınır mı diye merak ediliyor. Bu sorunun cevabını beraberce arayalım inşallah ve sizlerle paylaşalım. Sabah namazından sonra ya da ikindi namazından sonra kaza namazı kılınır mı? Yani kaza namazının kılınmayacağı vakitler mi var? Soruyu böyle çevireyim. Şöyle değiştireyim biraz da. O zaman ne zaman kılınır? Başka kılınmayacak zamanı var mı bu kaza namazının? Yani sabah kılınır mı? İkindi de kılınır mı? Falan sorular var. Ha, o zaman kılınmaması gereken vakitler var. Buradan bunu anlıyoruz. Doğru mu? Peki o vakitler ne zaman? Sabahtan sonra kılınır mı, kılınmaz mı? İkindiden sonra kılınır mı, kılınmaz mı? Hangi vakitlerde kılınır, hangi vakitlerde kılınmaz? İşte bu sorunun cevabını inşallah beraberce paylaşacağız sevgili kardeşlerim. Evet, bazı vakitlerde <clears throat> kardeşlerim bir kısım ibadetlerin yapılması yasaklanmıştır. Dikkatle takip edin. Bazı vakitler var hocam gün içinde. Bu vakitlerde bir kısım ibadetlerin yapılması yasaklanmış. Kerih görülmüştür. Bu vakitlere zaten kerahat vakti denir. Kerahat vakti. Bu vakitlerde kardeşlerim bir takım ibadetlerin yapılması uygun görülmemiş. Kaza namazları da bunlardan. Nafile namazlar da bunlardan birisi. Bu vakitlere ne deniyor? Kerahat vakti deniliyor hocam. Ukbe bin Amir el-Cüheni şöyle naklediyor. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam bize diyor üç vakitte namaz kılmayı ve ölülerimizi defnetmeyi yasakladı. Bak ne zaman bu? Güneşin doğmasından itibaren bir veya iki mızrak boyu yükselmesine kadar. Evet. Güneşin doğmasından itibaren bir veya iki mızrak mesafeye yükselmesine kadar. Bugün ben bizim anlayacağımız tabirle bunu söyleyeyim size. Hani iki mızrak ne hocam ya? Nasıl bileceğim ben falan. Kardeşlerim güneş doğduktan sonraki kırk kırk beş dakika kerahat vakti. Yaklaşık kırk beş dakika kerahat vakti. Güneşin doğmasından itibaren. Başka? Güneşin gökyüzünde tam dik, ışınların güneş açısının tam dik geldiği saat. Öğlen zeval vakti. Öğle namazından önceki bir yarım saat, kırk dakika. Anladınız mı? Ve güneş sarardıktan sonra batmak üzere artık akşam ezanına kırk beş dakika kala. Kerahat vakti girer akşam ezanına kadar, orası kerahattır.
Tekrar ediyorum. Sabah güneş doğduktan sonraki kırk beş dakika orası kerahattir. Güneş doğduğunda başlar kerahat vakti, kırk beş dakika geçene kadar kerahat. Güneş bir iki mızrak mesafeye gelir orada. Başka güneş zeval vaktinde tam tepedeyken öğlen namazından önceki bir yarım saat kırk dakika orası öğlen namazına kadar kerahat. Başka ikindiden sonra artık akşama doğru giderken vakit güneş artık sararmaya başladığında yani akşam ezanına kırk beş dakika kala kerahat olur. Ta ne zamana kadar? Akşam ezanına kadar. O kırk beş dakikada kardeşlerim kerahat vaktidir. İşte <clears throat> Sahih Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin ifadesi. Şimdi bu hadiste belirtilen üç vakitte kardeşlerim hiçbir vakit namaz kılınmaz. Sadece kardeşlerim eğer ikindi namazındaki o kerahat var ya, ikindi namazında orada vaktin ikindi namazını kılmadın daha. İşin oldu, yoldasın, bir şey oldu. İkindiyi kılamadın. Akşam ezanına baktın ki yirmi beş dakika kalmış. Ha, kerahat girdi. O kırk beş dakika çünkü kerahat. Ezana yirmi beş dakika var. Sen vaktin namazını kılmadın. O kerahat vaktinde sadece o vaktin ikindisini kılabilirsin. Başka bir kaza kılayım, nafile kılayım olmaz. Kerahat çıksın öyle kılarsın. Anlatabildim mi? Tekrar ifade ediyorum. Güneşin doğmasından itibaren ki kırk elli dakika. Güneş tam tepedeyken öğlen namazına böyle bir işte on on beş dakika, yarım saat hani o kadar. Bir de güneş batmazdan önce artık gözleri kamaştırmaz hale geldikten, yani güneşin batmasına kırk elli dakika kala yine kerahat vakti girmiş olur sevgili kardeşlerim. Şimdi bu sayılan kerahat vakitlerinde kaza namazı, vitir gibi vacip namaz kılınmaz. Kerahat vaktinden önce hazırlanmış bulunan cenazenin namazı da kılınmaz. Mesela cenaze hazır, kefenlenmiş ama namaz kılacağı esnada bakıyorsun ki kerahat vakti, o da kılınmaz hocam. Kerahat geçer ondan sonra. Bu vakitlerde hazırlanmış cenazenin namazı kardeşlerim, eğer kerahat vaktinin içinde hazırladın, ona kılınabilir diyen alimler de var. Daha önce okunmuş, mesela bir secde ayeti okudun, tilavet secdesi yapılmaz. Ancak kerahat vaktinde okunan secde ayetinin secdesi daha sonraya bırakmak efdal olsa da o vakitte eğer o vaktin içinde okuduysan yapılır. Ama daha önceden okunan bir şey e, secde ayeti yapılmaz. Cenazede de aynısı geçer. Daha önceden kefenlenmiş bir şey, bir cenaze kerahat vaktinde kılınmaz cenaze namazı. Anlatabildim mi?
Bunlar dışındaki vakitlerde sevgili kardeşlerim, ee, bunlar dışındaki vakitlerde kaza namazları kılınabilir. Nafile namazlar kılınabilir. Diğer ibadetler yapılabilir. Sadece bu üç vakte dikkat etmek lazım sevgili kardeşlerim. Bunların e, güneşin batmasından önceki kerahat vakti dedik ya, orada sadece o günün ikindi namazının farzını eğer kılmadıysan kılabilirsin. Ama mazeretsiz olarak ikindi namazını o vakte kadar geciktirmek, o da mekruhtur. Amelin sevabını azaltır hocam. Bunların dışında şu vakitlerde mesela sadece nafile namaz kılmak yine mekruhtur kardeşlerim. Sadece nafile kılmak. Sabah namazının sünneti hariç olmak üzere imsak vakti girdikten sonra güneş doğuncaya kadar, imsaktan sonra güneş doğana kadar yine nafile kılmak kardeşlerim mekruh görülmüş. İkindi namazını kıldıktan sonra güneş batıncaya kadarki vakit kerahat zaten. Akşam namazı vakti girdiğinde farz kılınmadan önce nafile kılayım dersen o da mekruhtur. Bunları da sizlerle paylaşmış olalım. Kardeşlerim, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki ben Resulullah'ı şöyle derken işittim. Sabah namazı kılındıktan sonra güneş doğuncaya kadar başka namaz yoktur. İkindi namazından sonra güneş batıncaya kadar başka namaz yoktur diye Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam e, ifade ediyor. Dolayısıyla e, sabah namazından sonra da güneş doğar, kerahat çıkar, ondan sonra kuşluk namazı, evvabin namazı, neyse kaza namazı kılarsın. İkindiden sonra da yine bakarsın kerahat girdiyse eğer kardeşlerim kerahat vaktini beklersin. Ondan sonra kazalarını kılarsın. Allah kabul etsin, Allah makbul etsin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.